Merhaba çocuklar. Bugün çok güzel bilmecelerimiz var. Şimdi resimde de görünen ve ormanların kralı olarak bilinen çok güçlü bir hayvan. Hadi sesini dinleyelim de tahmin edelim bakalım. Ve süremiz başladı. Bence buldunuz değil mi? Hadi gelsin bakalım cevabımız. Süremiz bitti. Evet, cevabımız tatlı bir aslan. Çok güçlüdür ve çok hızlıdır. Ormanların kralıdır. Şimdi ikinci bilmecemiz gelsin bakalım. Gördüğünüz gibi çiftlik hayvanları, bu çiftlik hayvanlarından biri olacak sorumuz. Çok hızlı koşar ve otla beslenir. Ayrıca boyu da oldukça uzundur. Hadi şimdi sesini dinleyelim, tahmin edelim bakalım. Evet, buldunuz değil mi? At. Ata binmeyi sevenler hangileriniz? Üçüncü sorumuz gelsin mi çocuklar? Yine çiftlik hayvanlarından devam edelim. Şimdi bu hayvanlardan birisi bize çok yardımcı olur. Çünkü bize yumurtalarını verir. Ve bu yumurtalar çok lezzetlidir. Peki bu hayvan hangisi acaba? Sesini dinleyelim mi? Evet, şimdi bir horozun sesini duydunuz. Tavuklar ve horozlar en sevdiğimiz hayvanlardan ama yavruları şahane. Civcivler nasıl da tatlı, görüyor musunuz? Evet, bilmecelerimiz buraya kadar. Bir sonraki bilmecede görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.